Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda Volvo'nun vergisiz fiyatlarını inceliyoruz. Videoyu geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha önce Mercedes'in vergisiz fiyatlarını incelemiştik. O videoya sağ üstten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda da Volvo'nun vergisiz fiyatlarını inceleyeceğiz. Öncelikle neden vergisiz fiyatları inceliyoruz? Sanki bu fiyatlardan araba mı alabiliyoruz diyenler için neyi hangi fiyatla aldığınızı bilmek herkes için önemli olduğunu düşünerek bu videoyu hazırlıyorum. Çünkü arabayı aldığınızda 3 milyon veriyorsunuz da arka planda arabaya aslında ne kadarlık bir fiyat biçilmiş. Arabayı alırken içinizi daha da rahatlatacaktır veya daha çok sinir yaşatacaktır. Mercedes videosunda olduğu gibi bu videoda da ne kadarı arabanın fiyatı, ne kadarı vergi, bunları da hesaplıyor olacağız. Öncelikle Volvo'nun fiyat listesini açıyorum ve arabaların fiyatları ve vergisiz fiyatlarını karşılaştırıyoruz. Yanında arabaların başlıca özelliklerini de sizlere anlatacağım. Ek olarak belirteyim, Volvo tarafındaki bütün araçlar mild hibrit veya plug-in hibrit. Sadece tek bir model benzinli motorla sunuluyor. O da XC40. 129 beygirlik sadece benzinli motorla sunulan model. Diğer tüm modeller hibrit olarak karşımıza çıkıyor. Volvo tarafındaki ilk modelimiz S60. Sedan olan modellerden ilki olan S60 iki donanım paketiyle karşımıza çıkıyor. Plus ve Ultimate olarak iki donanım paketi bulunan bu araçta mild hibrit benzinli motora sahip. 1969 cc'lik motor hacmi bulunan bu aracın 250 beygirlik gücü ve 8 ileri Geartronic şanzımanı bulunuyor. Başlıca özelliklerine baktığımızda ise 0-100 hızlanması 6.7 saniyede tamamlayan bu araç 100 kilometrede ortalama 7.1 litre yakıt tüketimine sahip. Ayrıca hibrit motorunun 350 Nm torku da bulunuyor. Fiyatlarına geçtiğimizde ise Plus olan modeli 3.112.810 TL'den satılırken Ultimate donanım paketi 3.538.000 TL'den satılıyor. Bu aracın vergisiz fiyatlarına geçtiğimizde ise Plus modeli 1.033.270 TL'den satılırken Ultimate modeli 1.175.270 TL'den satılıyor. Fiyatlar üzerinden baktığınızda da bir tane kendinize, iki tane de vergi olarak ödemiş olduğunuzu bu fiyatlardan görebiliyorsunuz. Volvo tarafındaki diğer bir sedan aracımız S90'a geçtiğimizde ise hem mild hibrit hem de plug-in hibrit olarak bu modelde araçlar bulunuyor. Mild hibrit tarafında dizel motor varken plug-in hibrit tarafında benzinli motor bulunuyor. Sırasıyla baktığımızda ise mild hibrit tarafında Plus ve Ultimate modeller 2.0 motor ve 235 beygir güce sahipken yine aynı şanzıman burada da bulunuyor. Mild hibrit motora sahip olan modelin Plus paketi 4 milyon 347 bin TL'den satılırken Ultimate donanım paketine sahip olan modelin satış fiyatı 4 milyon 666 bin TL. Bu araçların vergisiz fiyatlarına baktığımızda ise Plus donanım paketi 1 milyon 444 bin TL iken Ultimate donanım paketi 1 milyon 551 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki fiyatlara baktığımızda ise bir tane kendinize, iki tane de vergi olarak ödemiş oluyorsunuz. S90 tarafındaki plug-in hibrit modellere geçtiğimizde ise benzinli 2.0 modeller karşımıza çıkıyor. Plug-in hibrit ile mild hibrit arasındaki fark ise mild hibrit tarafında herhangi bir şarj etme durumu olmuyor. Sadece belli hıza kadar elektrik motoru devreye giriyor. Plug-in hibrit tarafında şarj edilebilir bir sistem bulunuyor. S90 tarafındaki plug-in hibrit modellerde de 310 beygirlik benzinli motorun yanı sıra 145 beygirlik de elektrik motor bulunuyor. Buradaki fiyatlara geçtiğimizde ise Plus olan model 4 milyon 856 bin TL iken Ultimate olan model 5 milyon 96 bin TL. Vergisiz fiyatlarına geçtiğimizde ise Plus olan modelin vergisiz fiyatı 1 milyon 614 bin TL iken Ultimate olan modelin vergisiz fiyatı 1 milyon 694 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Burada da yine bir tane kendinize, iki tanesini de vergi olarak ödediğinizi görebiliyorsunuz. Bununla birlikte sedan olan modelleri geçtik ve sırada V60 modeli var. V60 modeli de D segment station wagon olarak karşımıza çıkıyor. Yine bu modelin de motoru mild hibrit ve benzinli. 2.0 250 beygirlik motora sahip olan bu modelin de Plus donanım paketi 3 milyon 133 bin TL iken Ultimate donanım paketi 3 milyon 656 bin TL. Vergisiz fiyatlarına geçtiğimizde ise Plus olan tarafta 1 milyon 40 bin TL iken Ultimate tarafta 1 milyon 214 bin TL'lik fiyat karşımıza çıkıyor. Buradan da baktığımızda yine bir tane kendinize, iki tanesini de vergi olarak ödediğinizi görebiliyorsunuz. Volvo tarafındaki Station Wagon diğer araçta V90. V90 tarafında da E-segment bir araç bulunuyor. V90 tarafında da hem dizel hem de benzinli olarak mild hibrit modeller bulunuyor. Dizel tarafta 235 beygirlik mild hibrit motor bulunurken benzinli tarafta 300 beygirlik mild hibrit motor bulunuyor. Fiyatlarına geçtiğimizde ise dizel olan motorun Plus donanım paketi 4 milyon 761 bin TL'den satılırken Ultimate donanım paketi 5 milyon 91 bin TL'den satılıyor. Vergisiz fiyatlarına baktığımızda ise Plus donanım paketi 1 milyon 582 bin TL'den satılırken Ultimate donanım paketi 1 milyon 692 bin TL'den satılmakta. Aradaki farka baktığımızda da bir tane kendinize, 2'nin biraz üstünde vergi olarak ödediğinizi görebiliyorsunuz. Benzinli olan motorlara geçtiğimizde de fiyatlar neredeyse yaklaşık. Benzinli olan taraftaki Plus donanım paketi 4 milyon 874 bin TL iken Ultimate donanım paketinin fiyatı 5 milyon 204 bin TL. Vergisiz fiyatlarına baktığımızda ise Plus donanım paketi 1 milyon 620 bin TL iken Ultimate donanım paketi 1 milyon 730 bin TL. Burada da oranlamalar yine aynı şekilde. Bir tane kendinize, 2'nin biraz üzerinde de vergi olarak ödüyorsunuz.
Volvo tarafındaki SUV araçlara geçtiğimizde de giriş olan model XC40 tarafında da Volvo'nun tek benzinli aracı XC40 T2 Plus bulunuyor. 1.5 129 beygirlik benzinli motora sahip olan bu modelin tavsiye edilen satış fiyatı 2 milyon 832 bin TL ve bu aracın vergisi fiyatı ise 1 milyon 308 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktadan baktığınızda da bir tane kendiniz alırken birim bir tık üstünde vergi olarak ödemiş oluyorsunuz. XC40 tarafında hibrit modeller bulunmuyor. Hibritin yerine tam elektrikli modeller bulunuyor. Bu noktada da XC40 Recharge P8 Single Motor Extended Range modeli bulunuyor. Motor olarak tam elektrikli 252 beygir motora sahip olan bu modelin satış fiyatı 2 milyon 422 bin TL. Vergisi fiyatına baktığımızda ise vergisi fiyatı 1 milyon 339 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki fark biraz daha düşük çünkü tam elektrikli olduğu için ÖTV oranları diğer araçlara göre biraz daha düşük kalıyor. Burada da bir araç kendinize birin biraz altında bir ücreti vergi olarak ödüyorsunuz. XC40 tarafındaki diğer bir araç da XC40 Recharge P8 Twin motor. Burada da yine tam elektrikli olan motor 300 kW yani 408 beygirlik bir güce sahip. Bu modelin de 2 milyon 816 bin TL'lik bir satış fiyatı bulunurken vergisi fiyatı ise 1 milyon 455 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Burada da bir tane kendinize, bir tanesini vergi olarak ödediğinizi tam olarak görebiliyoruz. Volvo C40 tarafına geçtiğimizde ise yine tam elektrikli olan modeller karşımıza çıkıyor. Motor olarak XC40 ile aynı motora sahip olan bu modellerde C-SUV segmentinde yer alıyor. C40 tarafındaki ilk model 252 beygirlik motora sahipken satış fiyatı 2 milyon 637 bin TL. Bu aracın vergisi fiyatına baktığımızda ise 1 milyon 368 bin TL'lik bir vergisi fiyatı bulunuyor. C40 tarafındaki diğer aracımız da yine tam elektrikli 408 beygirlik bir motora sahip. Satış fiyatı olarak ise 2 milyon 871 bin TL'lik satış fiyatı bulunurken vergisi fiyatı ise 1 milyon 484 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktadan baktığınızda ise bir tane kendinize, bir tanesini vergi olarak ödediğinizi görebiliyorsunuz. Videomuzun sonuna yaklaşırken sondan bir önceki modelimiz Volvo XC60 E-segment SUV olan bu modelinde yine mild hibrit ve plug-in olan motorları bulunuyor. Sırasıyla baktığımızda ise XC60 B4 Plus donanım paketi mild hibrit dizel motora sahipken bu motorun 197 beygirlik bir gücü bulunuyor. Bunun yanı sıra 4 milyon 422 bin TL'lik bir satış fiyatı olan bu modelin de vergisi fiyatı 1 milyon 469 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Yine aynı modelin Ultimate donanım paketi ise 4 milyon 953 bin TL satış fiyatı bulunurken vergisi fiyatı 1 milyon 646 bin TL. Bu noktadan baktığınızda ise bir tane kendinize, iki tane de vergi olarak ödediğinizi görebiliyorsunuz. XC60 tarafındaki diğer modelimiz B5 mild hibrit benzinli motora sahip. Bu motorda 250 beygirlik güç üretirken Plus donanım paketinin fiyatı 4 milyon 805 bin TL iken Ultimate donanım paketinin fiyatı 5 milyon 87 bin TL. Vergisi fiyatlarına baktığımızda ise Plus donanım paketin vergisi fiyatı 1 milyon 597 bin TL iken Ultimate donanım paketin fiyatı 1 milyon 691 bin TL. Yine bu modellerde de bir tanesi kendiniz alırken iki tanesini de vergi olarak ödediğinizi görebiliyorsunuz. XC60 tarafında plug-in hibrit modellere geçtiğimizde ise benzinli 310 beygir motorun yanı sıra 145 beygirlik de elektrikli motor bulunuyor. XC60 Recharge T8 modellerinin Plus donanım paketi 4 milyon 990 bin TL'den satılırken Ultimate donanım paketi 5 milyon 362 bin TL'den satılıyor. Bu modellerin vergisiz fiyatlarına baktığımızda ise Plus donanım paketi 1 milyon 659 bin TL'den satılırken Ultimate donanım paketi 1 milyon 783 bin TL'den satılıyor. Yine burada da aynı şekilde bir araç kendinize, ikisini de vergi olarak ödemiş oluyorsunuz. Ve son aracımıza geçtiğimizde Volvo'nun en üst modeli XC90 karşımıza çıkıyor. XC90 da F-SUV segmentinde yer alan hem mild hibrit hem de plug-in hibrit motorları bulunan Volvo'nun en üst düzey modeli. Mild hibrit tarafında hem dizel hem benzinli motorlar bulunuyor. Dizel tarafta 235 beygirlik motorlar bulunurken benzinli tarafta 300 beygirlik motorlar bulunuyor. Fiyatlarına geçtiğimizde ise dizel tarafta Plus donanım paketi 6 milyon 199 bin TL'den satılırken Ultimate donanım paketi 6 milyon 596 bin TL'den satılıyor. Vergisiz fiyatlarına baktığımızda ise Plus donanım paketi 2 milyon 62 bin TL iken Ultimate donanım paketi 2 milyon 194 bin TL'den satılıyor. Bu şekilde baktığınızda bir tane kendinize, iki tanesini de vergi olarak ödediğinizi görebiliyorsunuz. Benzinli tarafa geçtiğimizde ise XC90 B6 modeli Plus donanım paketiyle 300 beygirlik bir benzinli motora sahip ve bu aracın da satış fiyatı 6 milyon 341 bin TL iken Ultimate donanım paketi 6 milyon 739 bin TL. Vergisiz fiyatlarına baktığımızda ise Plus donanım paketi 2 milyon 109 bin TL iken Ultimate donanım paketi 2 milyon 242 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Burada da yine oranlamalar aynı şekilde. XC90 tarafında plug-in hibrit tarafa geçtiğimizde ise sadece benzinli motorlar bulunuyor ve motor gücüne baktığımızda ise 310 beygirlik benzinli motorun yanı sıra 145 beygirlik de elektrikli motor yer alıyor. Fiyatlarına baktığımızda ise Plus donanım paketi 6 milyon 496 bin TL'den satılırken Ultimate donanım paketi 6 milyon 893 bin TL'den satılmakta. Vergisiz fiyatlarına baktığımızda ise Plus donanım paketi 2 milyon 161 bin TL iken Ultimate donanım paketi 2 milyon 293 bin TL'den satılıyor. Bu şekilde baktığımızda da yine oranlamalar bir tane kendinize, iki tanesini de vergi olarak ödediğinizi gösteriyor. Ve Volvo tarafındaki son modelde inceledik ve oranlamalar bu şekildeydi. Mercedes tarafında bir tane kendinize, 4 tanesini vergi olarak ödediğiniz modeller de vardı. Volvo tarafındaki fiyatlar biraz daha insaflı olduğunu düşünebilirsiniz. Ama yine de çok yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. Bu fiyatları direkt olarak Volvo'nun kendi sitesinden aldım. Manuel hesaplama falan yok yani. Vergisiz liste fiyatı olarak Volvo bunları açık açık paylaşmış. Nihai ücreti de yanına eklemiş. Siz de yine Volvo'nun sitesinden bu fiyatlara ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi aracı görüyorsunuz, beğeniyorsunuz ve almak istediğinizde karşınıza bir fiyat çıkıyor. Fakat bu fiyatın içinde neler olduğunu sizlere anlatmak için bu videoyu çektim. Arabayı alırken verdiğiniz paranın ne kadarının arabaya gittiğini, ne kadarının başka yerlere gittiğini görmüş oldunuz. Bu videoda sizlerle Volvo'nun vergisiz fiyatlarını inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.